Herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu en kötü petek tesisat sistemi. Ben bu videoda size e, bana göre en kötü petek tesisat sistemini anlatacağım. Buna dal budak tesisat diyorum ben. Bu ismi ben koydum. Neden bu ismi verdiğimi birazdan anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar üç artı bir bir dairemiz var. Yani bu arada bu gerçek bir daire. E, müşterimizin evini ifşa etmemek için her odaya girip çekim yapmak zorunda olacağımız için ben bunu çizerek anlatmayı daha uygun gördüm. Şimdi üç artı bir daire yüz otuz metrekare bir dairemiz var. Arka cephede üç oda var, ön cephede iki oda var. Banyo ortada bulunuyor. Şimdi arka cephedeki üç odanın ortası mutfak. Sağda bir oda var, solda bir oda var. Ön cephenin sağda bir oda var, büyük bir oda var, solda bir oda var. Şimdi bu e, daireye petekler konmuş. Peteklerimiz nerede? E, soldaki odanın camının altında bir metre petek var. Direkt mutfakta bir metre duvarda petek var. Sağdaki odada bir metre petek var. Bir tane banyoda havlu pan var. Küçük bir havlu pan var. Sonra büyük odaya geliyoruz. Bu odada iki tane petek var. Bir tanesi bir metre, bir tanesi bir altmış camın önünde. Sonra son odaya geliyoruz. Bu odada da bir altmış petek var. Son oda olduğu için yani iyi ısınsın diye bir altmış petek konmuş. Bir de koridorda bir altmış petek var. Petekler bu şekilde. Tamam. Şimdi buna kombiden tesisat çekilmiş. Tesisatı çizelim. Tesisatta bu şekilde bir tesisat çekilmiş. Ee, nasıl bir tesisat çekilmiş? Kombiden, kombi biliyorsunuz yerden yüksek. Kombi zemine kadar indirilmiş. İki boru hattı. Daha sonra üçe ayrılmış buradan. Kombinin altından direkt üçe ayrılmış. üç kola ayrılmış. Bir kol soldaki odaya gitmiş. Buradaki bir metrelik petek bağlanmış. Bir kol e, mutfaktaki bir metrelik peteğe bağlanmış. Bir kol da gidip sağdaki odanın bir metrelik peteğine bağlanmış. Burada T ile bir e, buradaki boru hattımız uzatılmış binanın sonuna kadar. Yolunun üzerinde burada e, banyoda havlupana bağlanmış. Buradaki odanın bir metrelik peteğe bağlanmış. Gene burada bir kola ayrılmış. Koridordaki petek bağlanmış. Bun, e, daha sonra bittiği yerde bir altmışlık peteğe bağlanmış. Burada tekrar bir, bir kola, kola ayrılmış. Son olarak da son odada bir altmışlık bir peteğe bağlanmış. Şimdi bu tesisat sistemi tamamen zeminin altında. Fayansın, kalebodurun altında, parkenin altında. Peki biz bunu nasıl görüyoruz? Yani normalde görünmüyor. Bizim termal kamera, kameralarımız var. Bu hattı görebiliyoruz biz. Şimdi bu hattı komple çıkarıp sağa koyuyorum. Sağa koydum. Gördüğünüz gibi böyle bir tesisat oluyor. İki borulu tesisat sistemiyle daire döşenmiş. Şimdi iki borulu tesisat sistemi nedir? Sayfamızda bir videosu var. İki borulu, üç borulu tikarman sistemi nedir? Mobil sistem nedir? Tesisat sistemi nasıl döşenir? Dubleks evimizi nasıl döşememiz lazım? Bunun hakkında sayfamızda videolar var. Oradan inceleyebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Bu görmüş olduğunuz sistem, ben onun için bu sisteme dal budak sistemi diyorum. Bizim anlattığımız hiçbir sisteme uymuyor.
Yani bir dal gelmiş, şimdi bir dal bu tarafa ayrılmış, bir dal bu tarafa ayrılmış, sonra hat devam etmiş, sonra bir dal bu tarafa ayrılmış, sonra gelmiş bir dal da bu tarafa ayrılmış, olmuş size dal budak bir tesisat sistemi. Şimdi bu şekilde bir tesisat sistemi varsa dairenizde ön petekler yüzünden arka peteklerin ısınma ihtimali yok maalesef. Zaten en, en az ısınan, ısınmayan petek bu. Yani müşterimize denmiş ki peteklerim ısınmıyor deyince petek temizliği yaptır, ısınır, ısınır denmiş. Petek temizliği yaptırmış. Ne olmuş? Tabii ki ısınamamış. Neden? Çünkü sorun petek temizliğinde değil. Onun için anlatmaya çalışıyoruz. Petekleriniz ısınmadığı zaman her zaman sorun petek kirliliğinden kaynaklanmıyor. Evinizde böyle bir tesisat varsa zaten bu petekleriniz ısınmaz. Neden ısınmaz? Çünkü ısı döngüsü, ısı döngüsü e, ön petekler yüzünden şu ön cephede olduğu için bu arka petekler bu döngüye bir türlü karışamıyor. Yani kısaca şöyle anlatayım basitçe. Son peteğe sıcaklık gelip dönene kadar bu ön peteklerde iki, üç belki altı sefer döngü oluyor. Yani geliyor boşalıyor, geliyor boşalıyor, geliyor boşalıyor. Buna ta bir sefer gelip boşalmadan bu süre zarfı içerisinde kombi ne oluyor? Açılıyor, kapanıyor, açılıyor, kapanıyor. Kombi devamlı çalışmıyor. Bu döngü, ısı döngüsü ön tarafta olduğu için, ön tarafta e, olduğu için arka tarafa ısı döngüsüne katılamıyor. Yani bütün peteklerde bir ısı dengesi olmuyor. Siz bu şekilde bir tesisat döşerseniz ısı dengesini bütün peteklerde sağlayamazsınız. Bu sefer ne yapmanız gerekiyor? Arkalara ısı ulaşması için ön petekleri kapatmanız gerekiyor. Ya da müşterimizin yaptığı gibi peteğin ısısını açacaksınız. altmış beş, yetmiş, seksen Allah ne verdiyse ancak buraya ısı gelir. Yani eğer sizin de evinizde bu şekilde bir dal budak tesisat varsa son petekleriniz ısınmaz. Bu konu hakkında anlatacaklarım bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.